Koronavirüs tüm dünyayı etkisi altına almış durumda. Uzmanlar koronavirüs için oluşabilecek en erken aşının on sekiz ay sonra çıkabileceğini belirtiyor. Birçok ülkede aşı denemeleri devam etmekle birlikte aşının milyonlarca insana yapılmadan önce güvenli ve etkili olduğunu kanıtlamak için zamana ihtiyaç olduğu belirtiliyor. Daha önce Avustralya, Çin, Belçika, Küba gibi pek çok ülke koronavirüse karşı ilaç geliştirdiklerini açıklamış ancak daha sonra sessizliğe bürünmüşlerdi. Fransa'da Marsilya Üniversitesi Hastanesi'nde Profesör Doktor Didier Raoult, sıtmayı önlemek ve tedavi etmek için kullanılan klorokin ilacının koronavirüs tedavisinde etkili olduğu sonucunu ortaya koyduklarını ancak araştırma sebebiyle ölüm tehditleri aldığını açıkladı. Euronews'un haberine göre Profesör Raoult'u arayan kimliği belirsiz bir kişinin yarın saat on dörde kadar bu saçmalıkları dile getirmeye son vermezsen olacakları görürsün sözleriyle tehdit ettiği belirtildi. Bir gün sonra Raoult'ya gönderilen mesajlarda ise klorokin ilacı ile ilgili sözlerinden geri adım atman için dört saatten az süren var denildi. Fransız basını koronavirüs hastalarında kullanılması öngörülen klorokin ilacı üzerindeki çalışmalarını sürdüren Profesör Raoult'un kendisine yönelik ölüm tehditleri konusunda soruşturma sürecinin devam ettiği için açıklama yapmak istemediğini aktardı. YouTube Ansiklopedi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.